İnsanların hani sosyal medyadaki geçirmiş olduğu, onlara imrenmiş oldukları kadar Kur'an-ı Kerim'e, namaza, efendime söyleyeyim önem verselerdi bambaşka olurdu. Bir hocaya soruyorlar. Hocam diyorlar, sahabelerin Kur'an-ı Kerim'e olan bakışı nasıl? Sizin diyor sosyal medyaya olan bakışınız gibi. Bu kadar basit. Net. Sosyal medyaya bakışımız nasıl? Söyleyeyim. Biliyorsunuz ki sosyal medya iki bin yirmi bir yılının Şubat ayındaki yapılan istatistiklere göre ortalama kişi başı Türkiye'de yedi saat elli altı dakika sosyal medyadaki geçirdiğimiz vakit. Ömrümüzün üçte biri. Ne yapalım o zaman? Vaktimizi beğenelim. Sosyal medya aslında insana bir nevi ne yapıyor? Hastalık yapıyor. Adam sosyal medyayı takip ettiğinde bu şöyle bir hastalık. Acaba beni kaç kişi beğendi? Şöyle oldu mu? Yok böyle oldu mu? Yani maalesef insanda hastalık derecesine kadar. Yine yaptığı amelleri Allah rızasından dışında şöyle bir şey yapıyor. Ya mesela bir e, ortam mı oldu? Hemen resim paylaşıyor, oraya koyuyor. Ya Allah rızası için bir şey yapıyor. <laughs> Amel defterinde bir şey kalsın. Adam hayır yapar yapmaz onu paylaşmazsa hani şöyle denir, dedirtecek kendisine. Bak ben cömertim ha, haberiniz olsun. Anlatabildim mi? Böyle dedirtecek. Zaten bu dünyada onun mükafatını alacak olursa, yani herkes ona cömert diyecek olursa böyle bir şeyi karşılığında o zaman ahirette Allah muhafaza onun cezasını da görür. O zaman biz ne yapalım? Sosyal medyada böyle aile resimleri, efendim yemek resimleri falan filan paylaşmayalım. Yani sosyal medyayı hani onlar kormu, kurmuşlar ve hiçbir zaman yani beleş olan, yani beleş derken aslında bedava diyoruz ya, beleş bir nevi bile şeyin manasına. Herhangi bir şey olmaksızın sosyal medyayı nasıl ücretsiz kullanabiliyor? Twitter'ı, Instagram'ı, Facebook'u, öyle değil mi? Her şey beleş. Yani bedava kullanıyoruz. Demek ki bunun arkasında neler var? Düşünsenize ya. Adam diyor ki ben bir kimsenin sekiz saatini nasıl elde edebilir? Elde ediyorlar mı? Araştırma o şekilde. İnsanlar vakitlerini hep orada geçiriyor. Ailesiyle, çoluk çocuğuyla vakit geçirebiliyor mu? Hayır. Diyeceğiz ki iki bin yirmi iki yılında sosyal medyayı biraz daha azaltacağım. Vaktimi mesela maneviyata vereceğim.